Kıymetli basın mensupları, Milli Savunma Bakanlığı Haftalık Basın Bilgilendirme Toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bir Ekim'de İçişleri Bakanlığımızın önünde gerçekleşen hain terör saldırısında yaralanan kahraman polislerimize bir kez daha acil şifalar, şehit veteriner sağlık teknikerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Değerli basın mensupları, Milli Savunma Bakanlığı tüm birlik ve kurumları ülkemizin savunma ve güvenliği için büyük bir şevk ve gayretle çalışmaya devam etmektedir. P K K, K C K, P Y D, Y P G, FETÖ ve DAEŞ terör örgütleri başta olmak üzere ülkemize yönelik her türlü tehdit ve tehlikeye karşı yurt içinde ve sınır ötesinde icra ettiğimiz operasyonlarımız kesintisiz bir şekilde sürmektedir. Kararlılıkla uyguladığımız terörü kaynağında yok etme stratejisi ile Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada otuz yedi terörist etkisiz hale getirilmiştir. Böylece etkisiz hale getirilen terörist sayısı bu yıl içinde bin üç yüz seksen sekize, yirmi dört Temmuz iki bin on beşten bugüne kadar ise otuz sekiz bin yedi yüz otuz bire ulaşmıştır. Ayrıca Irak'ın kuzeyindeki Metina, Gara, Hakurk, Kandil ve Asos bölgelerinde bulunan terörist hedeflere yönelik bir, üç ve dört Ekim'de hava harekatları icra edilmiştir. Bu kapsamda teröristlerce kullanılan ve içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu değerlendirilen mağara, sığınak, barınak ve depolardan oluşan toplam elli sekiz hedef başarıyla imha edilmiştir. Hedeflerdeki etki kıymetlendirmesi devam etmektedir. Terör inlerini bir gece ansızın yerle bir etme azim ve kararlılığımız, eli kanlı teröristler bu coğrafyadan yok olup gidinceye kadar artan bir şiddetle sürecek, gereken yer ve zamanda terör yuvaları yok edilmeye devam edilecektir. Komşularımızın egemenlik haklarına ve toprak bütünlüğüne saygılı olarak gerçekleştirdiğimiz terörle mücadelemiz, Irak ile yakın işbirliği içinde devam etmektedir. Bu kapsamda bugün bakanlığımızda Sayın Bakanımız ile Irak Savunma Bakanı arasında başta terörle mücadele ve hudut güvenliği olmak üzere ikili ve bölgesel savunma ve güvenlik ile savunma sanayisinde işbirliği konularının ele alınacağı bir görüşme gerçekleştirilmektedir. Diğer taraftan Suriye'de harekat alanlarımızda oluşturulan güvenlik ve huzur ortamını bozmaya yönelik taciz ve saldırı girişimleri de devam etmektedir. Nitekim yıl içerisinde birliklerimize yönelik gerçekleştirilen üç yüz kırk sekiz taciz ve saldırıya gerekli karşılık verilerek yirmi ikisi son bir haftada olmak üzere bin on üç terörist etkisiz hale getirilmiştir. Bölgede istikrarın sürdürülmesi için gerekli tüm tedbirler alınmakta, Suriyelilerin emniyetli bir ortama geri dönüşlerinin sağlanmasına yönelik çalışmalara da devam edilmektedir.
Son bir haftada hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışan beş yüz otuz şahıs yakalanmıştır. Bu şahıslardan dokuzu FETÖ terör örgütü üyesidir. dört bin yüz doksan altı şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Böylece bir Ocak'tan bu yana hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı sekiz bin beş yüz doksan üçe yükselmiştir. Yakalanan şahıslardan üç yüz altmış dokuzu FETÖ mensubu olmak üzere toplam beş yüz otuz üç terör örgütü mensubu kolluk kuvvetlerine teslim edilmiştir. Hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da yüz altmış altı bin altı yüz on bir olmuştur. Teknolojik vasıtalarla desteklenmiş fiziki güvenlik tedbirleri ve tesis edilen çok katmanlı emniyet sistemiyle korunan hudutlarımızda birliklerimizin imkan ve kabiliyetleri geliştirilmeye ve etkin önlemler alınmaya devam edilmektedir. Bakanlığımızın yeni bilgi, belge ve veriler ışığında hassasiyetle devam ettirdiği FETÖ ile mücadelesi, bünyemizde FETÖ ile iltisaklı tek bir personel kalmayıncaya dek kararlılıkla sürdürülecektir. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terörle mücadele ve hudut güvenliği ile mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizin korunmasının yanı sıra bölgesel ve küresel barış ve istikrara katkı sağlamayı da sürdürmektedir. Bu kapsamda milli meselemiz olan Kıbrıs'ta Kıbrıslı kardeşlerimizin meşru çıkarlarını her koşulda desteklediğimizi ve kazanılmış hakları olan egemen eşitlikleri ve eşit uluslararası statülerin teyidinin bizler için olmazsa olmaz olduğunu ifade ediyoruz. İki devlet, tek millet anlayışı ile Azerbaycanlı kardeşlerimizin haklı davalarında yanlarında olduğumuzu bir kez daha belirtiyor. Kafkasya bölgesinin istikrarı için Azerbaycan ve Ermenistan arasında kalıcı barışın tesis edilmesine yönelik çabaları destekliyoruz. Kosova'da ve Balkanlar'da kalıcı barış ve istikrarın sağlanmasının yapıcı bir tutum ve diyalogdan geçtiğini her daim hatırlatıyoruz. Libya'da toprak bütünlüğünü ve siyasi birliğini sağlamış, barış, huzur ve istikrar içerisinde yaşayan tek ve birleşik Libya'nın oluşumuna katkıda bulunmayı sürdürüyoruz. Rusya Federasyonu ve Ukrayna arasındaki savaşın bir an önce son bulmasını, Karadeniz'in stratejik rekabet alanına dönüşmemesi ve istikrarı muhafazasının önemini bir kez daha vurguluyoruz. Ayrıca ülkemiz, NATO'nun komuta ve kuvvet yapısı ile harekat ve misyonlarına önemli katkılar sağlamayı da sürdürmektedir. Bu kapsamda on Ekim'de icra edilmesi planlanan KFOR Komutanlığı devir teslimine ilişkin hazırlıklar devam etmektedir. Görevi devralacak KFOR Komutanımız Tümgeneral Özkan Ulutaş, yirmi beş yirmi dokuz Eylül tarihleri arasında NATO karargahı ve ŞEP'te inceleme ve koordinasyon faaliyetlerini tamamlamış, üç Ekim itibarıyla Kosova'ya intikal etmiştir. KFOR Komutanlığı, ülkemiz sorumluluğunda da NATO ve Birleşmiş Milletler kararlarına uygun olarak uluslararası sorumluluğun gerektirdiği tam bir tarafsızlık ve şeffaflık ile görevini yerine getirmeyi sürdürecektir.
Birçok coğrafyada başarıyla görev yapan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, eğitim ve tatbikat faaliyetlerini de aralıksız sürdürmektedir. Bu kapsamda otuz Eylül sekiz Ekim tarihleri arasında Sonsuzluk, iki on üç Ekim tarihleri arasında Milli Anadolu Ankası, NATO Tiger Meet ve Yıldırım Seferberlik, iki yirmi Ekim tarihleri arasında Erciyes Hava İndirme iki bin yirmi üç, beş on dokuz Ekim tarihleri arasında da NATO Steadfast Jupiter tatbikatları icra edilmektedir. altı yirmi beş Ekim tarihleri arasında Indus Shield, on on üç Ekim tarihleri arasında ise Ateş Serbest iki bin yirmi üç tatbikatlarının icra edilmesi planlanmaktadır. Ayrıca Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu birinci sınıf öğrencilerinin açık deniz eğitimleri kapsamında T C G Cezayirli Gazi Hasan Paşa ve T C G Osman Gazi gemilerimizle iki beş Ekim tarihleri arasında Gazi Magusa K K T C'ye liman ziyareti gerçekleştirmiştir. Diğer yandan NATO Daimi Deniz Görev Grubu ikide görevli Birleşik Krallık Deniz Kuvvetleri'ne ait H M S Duncan tarafından altı Ekim'de Sarayburnu İstanbul'a liman ziyareti icra edilmesi planlanmaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği, desteği ve teşvikiyle her geçen gün gelişen ve dünyada marka haline gelen savunma sanayi ürünlerimizin katkısıyla ordumuzun kara, deniz, hava ve siber hareket alanlarındaki etkinliği ve caydırıcılığı her geçen gün artmaktadır. yirmi yedi Eylül bir Ekim tarihleri arasında ikinci Anajet Üst Komutanlığı Çiğli'de gerçekleşen, bakanlık olarak bağlı birim ve kuruluşlarımızla katıldığımız ve vatandaşlarımızın yoğun ilgi gösterdiği Teknofest iki bin yirmi üç İzmir başarıyla tamamlanmıştır. Başta deprem bölgelerinde hayatın normalleştirilmesi olmak üzere orman yangınları ve diğer afetlerle mücadele çalışmalarına yurt içinde ve dışında ilgili bakanlık ve kurumlarla tam bir koordinasyon içerisinde destek verilmeye devam edilmektedir. Libya'da meydana gelen kasırga felaketi dolayısıyla gemi ve uçaklarımızla ulaştırılan yardımların ardından yirmi sekiz Eylül'de askeri kargo uçağı ile Libya'ya sağlık personeli ve sağlık malzemesinin sevki sağlanmıştır. Personel ve askeri öğrenci alım, temin faaliyetlerimiz planlandığı şekilde devam etmektedir. Milli Savunma Üniversitesi'nde görevlendirilmek üzere dış kaynaktan muvazzaf subay adayı temini başvuruları dokuz yirmi iki Ekim, iç ve dış kaynaktan hukuk sınıfı muvazzaf subay adayı temini başvuruları ise altı Ekim altı Kasım tarihleri arasında yapılabilecektir. Şanlı ordumuzda görev yapmak isteyen tüm gençlerimizi bekliyoruz. Sonuç olarak gücünü bağrından çıktığı asil Türk milletin sevgisi ve güveninden alan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, anayasaya ve kanunlara bağlı olarak milli, manevi ve mesleki değerlerimiz çerçevesinde Atatürk ilke ve inkılapları ile aklın ve bilimin rehberliğinde, Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleriyle amir ve komutanların emirleri doğrultusunda tüm paydaşlarla uyum, koordine ve istişare içerisinde bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kendisine tevdi edilen her türlü görevi başarıyla yerine getirecek ve asil milletimizin gurur kaynağı olmaya devam edecektir.